Nasıl anlatayım bilmem, nasıl anlatayım bilmem. Ah kürecik seni seni, senden ayrılalı gülmem. Ah kürecik seni seni, ah kürecik seni seni. Senden ayrılalı gülmem, senden ayrılalı gülmem. Ah kürecik seni seni, ah kürecik seni seni. Başörtü yelek arası, başörtü yelek arası, özlemin yürek yarası, yarama merhem sarası. Ah kürecik seni seni, ah kürecik seni seni. Yarama merhem sarası, yarama merhem sarası. Ah kürecik seni seni, ah kürecik seni seni. Ya dele salınmış aşın, ya dele salınmış aşın, gurbette yaren yoldaşın, öne eğilmedi başın. Ah kürecik seni seni, ah kürecik seni seni. Öne eğilmedi başın, öne eğilmedi başın. Ah kürecik seni seni, ah kürecik seni seni.
Kasap cömert şükran dağım, kasap cömert şükran dağım, yiğitlik mertlik otağım, sevgidir taşın toprağın. Ah kürecik seni seni, ah kürecik seni seni. Sevgidir taşın toprağın, sevgidir taşın toprağın. Ah kürecik seni seni, ah kürecik seni seni.
Ben Paşa Nacar, 1960 doğumluyum. Aslen Kasım Uşaklıyım. Çobanuşağı'nda ikamet etmekteyim. Dedem zamanında 1730'larda Çobanuşağı'nda arazi almış, Çobanuşağı'na göçmüş. Burada kayısıcılıkla, malcılıkla, ekinle uğraşmış. 1970'te biz kayısı dikmeye başladık. Kayısılar 1970'te bu yana bu sene çok güzel mahsulümüz vardı. Bir yanı dolu vurdu. Bir yanda işçi bulamıyoruz. İnsan çalışacak adam bulamıyoruz. Eleman elimize geçmiyor. Mahsul para etmiyor. İşçi parası çıkarmıyor. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yalnız hasiretler bu sene çok güzel. Güzel para eder mi etmez mi bilmiyorum.
Peki Paşa amca, kısaca bize köyü biraz tanıtabilir misiniz?
Köy aslen burası Çobanuşağı'na aitti. Biz aslen Kasım Uşağı 1700'lerde dedemin dedesi Kasım Uşağı'ndan buraya gelmiş. Dedem 1307 doğumlu. Dedem hep anlatırdı, 1307 doğumlu. Hıssoğlu Hacı Hasan Nacar. Nacar suyu ismini almış. Bu civarda Nacar olarak tanınır. Oğlu Keyfo, Mernuş, Meksel'ine Yeminhan sürdürmüş. Ondan sonra onlar öldükten sonra biz çocukları sürdürüyoruz. Halen geliyoruz. Amcalarım da Mernuş Nacar 90-95 yaşlarında halen sağ. Büyükler hepsi vefat etti. Biz öbürlerde kimi İstanbul'da, kimi Malatya'da yazın gelip ara sıra işte bahçelerde ilgileniyoruz. Yani köyümüze gelip oturuyoruz. Köyümüzde ilgileniyoruz. Gelen giden yani burada insanlarla böyle oturup muhabbet ediyoruz, konuşuyoruz. Her şey var güzel, köyümüz güzel, suyu güzel, havası güzel, insanlar güzel, hepsi birbirine akraba. Hepsi aynı sülalede, yabancı yok içimizde.
Peki Paşa amca, teşekkürler. Peki selam göndermek istediğiniz kişiler var mı buradan?
Selam bütün Türk milletine, herkese selam ve saygılarımı iletirim. Herkese, herkese Allah sağlık sıhhat versin.
Peki Paşa amca, teşekkürler.
Üç kardeşi koydular bilmeye.